Düşes oğlu François'ı esaretten kurtarmam için bana yalvarıyor.
Şarken'e sizin mi emir vermenizi istiyor? Frank aleminde tartışmasız bir güç olduğunuzun emaresi bu mektup.
Aylardır zindanlarda tutuyormuş François'ı Şarken denen o kafir. Düşmanına bile adil olacaksın. Haysiyetiyle oynamayacaksın. Zafer kazanabilirsin, lakin kaybedenin haysiyetini de korumak seni güçlendirir.
Hünkârım, Sinyor Gritti sizi ağırlamak için bekler. Arzu ederseniz başka bir zaman gidelim.
Gidelim Pargalı. Saraydan biraz uzaklaşmak bana iyi gelecek.
Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Sultan Süleyman Han Hazretleri, Vezir-i Azam İbrahim Paşa Hazretleri, evime gelerek büyük şeref verdiniz. Sizi ağırlamak büyük onur.
Sinyor Gritti, mütevazı dediğiniz ev bir saray çıktı.
Mütevazı haneniz gözümü kamaştırdı Sinyor.
E, efendim, ben burada bu ananeyle büyüdüm. Tevazu mühimdir. Rahmetli annem Theodora da hep söylerdi, asla kibirli olmamalıyız diye. Zaten buna Sultan Süleyman Han'ın yanında kim cesaret edebilir ki?
Bu ressam kim?
Tiziano. Kendisi Venedik Sarayı'nın baş ressamıdır. Bellini öldükten sonra o geldi.
Bellini büyük atam Sultan Mehmet Han'ın da resimlerini yapmıştı. Bir sene kadar bizim sarayımızda çalışmış, biliyor muydunuz?
Biliyordum. O resimleri görmeyi çok arzu ederdim.
Göremezsiniz. Ne yazık ki. Büyük atam Sultan Beyazıt Han, günah diye sarayın dışına çıkarmış denir. Yazık olmuş. İbrahim Paşa da pek meraklıdır resme. Sarayını görmeniz lazım.
Öyleyse size çok güzel hediyelerim olacak İbrahim Paşa Hazretleri.
Bu büst İskender değil mi?
Kendisi İskender'dir ama tanımanız beni şaşırttı doğrusu.
Sinyor Gritti, İbrahim Paşa sizi daha çok şaşırtacak. Kendisi İskender'in hayatını hatmetmiştir. Gençliğimizde savaşlarını ve ideallerini sabahlara kadar okur tartışırdık.
Bunu size hediye etmeme izin verin lütfen.